Anne Kokusu Mutfakta kanalıma hepiniz hoş geldiniz. Bugün size yapımı çok kolay, elde yoğurarak yapılacak çiğ içli köfte tarifiyle geldim. yedi yüz gram kadar ince çiğ köftelik bulguru koydum. İçerisine bir tatlı kaşığı tuz atıp sıcak suyla ıslayalım. Sonra bunu bekletelim yirmi dakika en az. Bir bardak şehriyeyi yine suyla ıslayalım. Ilık su da olur, soğuk su da olur. İyice yumuşayana kadar bekleyecek bu. Daha sonra ıslanmış olan bulgurumuz bakın gördüğünüz gibi. Bunu şimdi yoğurma kabına alalım. Güzelce yoğurmak için hazırlayalım. Topaklarını ezelim. Hiç makineye gerek duymadan elinizde güzel bir şekilde yoğurarak yapabilirsiniz. Ama yoğururken çok fazla su kullanmamaya dikkat edin. Olabildiğince az kullanmaya çalışın. Yoğurdukça içerisine hafif serperekten yoğurun. iki yemek kaşığı biber salçası koydum. Domates salçası koymayın. Ekşimsi bir tat verir. Hiç güzel olmaz. Baharat fazla kullanmayın. Çünkü baharat yemeğin kendi tadını kaçırıyor. Şehriyenin içerisindeki suyu süzeceğim şimdi. Sonra da onu ekleyip güzelce yoğuracağım. Üzerine biraz, çok fazla değil. Yani yarım bardak kadar, yarım su bardağı kadar irmik. Dediğim gibi az suyla yoğurdum. Bakın bu şekilde hamur gibi olana kadar yoğurdum. Şimdi içerisine yüzeyini biraz kaplayacak şekilde un koyup unla birlikte yoğururken kesinlikle su katmıyoruz. Unu susuz yedirmemiz lazım. Sadece açarken, hani elimizde açıyorsak eğer, açarken elimizi ıslatmak için su kullanacağız. Normalde unu yedirirken kullanmayalım. Bunun özelliği burada, püf noktası burada. Bakın çok güzel, kaymak gibi görünüyor şu an elimin içerisinde. Bu yoğrulup bitirilmiş hali. Şimdi elimi ısladığım, size nasıl yapıldığını göstereceğim. Güzelce elinizle bu şekilde yuvarlayın önce. Hafiften altını üstünü bastırarak. Şimdi elinizi ıslayın. Hem parmağınızla birlikte bu şekilde açmaya çalışın. Başka pratik yöntemleri de daha sonra size göstereceğim ben. Bu elde açmak için yapılan tariftir. İç harcı etli ekmek videomda yapmıştım. Aynısı. Oradan bakarak izleyebilirsiniz. Gün öncesinden, yani bir gün öncesinden yaptım. İçerisine ben iç yağ kullandığım için iç yağ ile yapılan iç daha güzel tat veriyor çünkü. Bakın biraz soğuk ve donmuş şekilde bir gün beklettim buzdolabında iç harcını. Pişirmek için suyunu koydum. Kaynayan suya yarım limon suyu sıktım. Bir tatlı kaşığı tuz koydum. Hadi gelin şimdi içine köftelerimizi atalım. Bakın beklettiğim köfteler burada yaptıklarım.
Annemle birlikte yapıyoruz. Anne kokusu işte size. Bunları bu şekilde suya atıyorum. Zaten piştiğini şöyle anlıyoruz. Pişen köfteler yukarıya kalkacak suyun yüzeyine.
Ağzını da kapatalım.
Bakın yağda da kızartabilirsiniz. Böyle de çok güzel oluyor. Yağın iyice ısınmasına dikkat edin. Isındığı zaman daha güzel, bozmadan. Bakın pişen köfteler yukarı kalktı. Buraya kadar izlediyseniz takip etmeyi, yorum yapmayı, abone olmayı unutmayın. Seviliyorsunuz canlar. Kendinize iyi bakın. Bir sonraki videoda görüşmek üzere.